Instagram editlerine bakmaca.
Niye bu kadar zoomlu oğlum?
Mekip IQ.
Ne ara geldi ya bu?
Nasıl ya?
Soruyu bak bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı? Elini evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. El ile annenin topu bir soruyu bak bitsin.
Evet. Adam da travma oldu 9 kere yedi. Gogori'de ikinci elenince.
Çok iyi ilerledin. Bravo. Çok iyi ilerledin.
Bak Poyraz da farkında. Zaten Yağız yenecek, bari ikinci olayım, anladın mı? Her şey. <laughs> Bu ne? Unmeri Thomas Edition. <laughs> Anmeri ve Thomas Edition. <laughs> Ya. Bu ne? Cibo Teddy'yi gelen aramalardan korumasaydı Teddy.
Üstümden.
İyi misiniz Halit Bey?
Bir de uyusaydım daha iyi olacaktı.
Korkuttunuz.
Ben anlamadım ya.
Eskisi gibi değilim bir biz. Bu şey değil mi? İran prensesi, bütün erkekler buna aşık.
Evet,
Gibi değilim bir bilsen, tanır mısın beni bir görsen.
Allah Allah.
Peniak'a daha çok benziyor lan.
Nasıl?
Peniak, seni İran prensesi yapalım mı?
Yok.
İster misin?
Yok.
MC'de ejderhalar saldırırsa Cibo'nun mekibi uygulayacağı tarife.
İçeri.
Kalemden size böyle yapacağım. Gürkan değil mi bu da? Bu ne? Gmod'da Berrim'in Bater'ı ona silah çekmiştir. Sen. 21 saat aralıksız uyumadan 400 modlu modpack yapınca bizim değişim.
Uyuyor bak bak bak.
Mustafa'dan vulkanımı çalmaya çalışırken gösterdiği çaba.
Bak ciğerini sikerim. Bak bana geliyor.
Ki DC'de sıkıştırmışlardı çocuğu modpack yaparken. Vulkanı almaya çalışıyorlardı. <laughs> Bu ne ya? Teddy'nin olmadığı yayınların minimum kalitesi.
Oy.
Doğru bilgi.
Ağzımı açamam bir şey de diyeyim.
Yalnızız.
Kimse Sur'a yardım etmeyince Sur'u tek yapmaya çalışan Cibo.
Yalnızım dediğim zaman çok şey ifade ettim de.
Allah.
Yaptım, tek başıma yaptım chat her şeyi.
Anlamadılar. Arkadaşlar, eğer güçlü olmazsanız size herkes dokunur. Az dokunur, çok dokunur ama dokunur.
Konuş lan, ben utandım.
Allah Allah. İki asosyal yazmış. Amına koyayım.
Abi bu ne kadar?
15 lira kardeşim.
15 gold mu? Bende 14 gold var. Sende kaç gold var?
Gerçek Gürkan bu.
Bu yeter mi abi?
Yeter yeter. Niye kaçtı lan o?
Abi.
Konuşsana.
Yat lan.
Güneş Satürn.
Ne? Satürn.
Satürn dünyadan, Güneş Satürn'den, kainatsa hepsinden daha büyüktür. Peki sana olan sevgim?
Dedi.
Ya.
Satürn dünya.
Ya.
Oğlum bana da yapsanıza, ben çok seviyorsunuz.
Daha satır edit mi izliyor bu gözler şu an?
Ne oldu? Kıskandın?
Cibo Kaan abi susturmasaydı Mekip.
Doğru amına.
Tam olarak bu ya. Bu ne? Mekip, bu seride sur yapmayacağız, yeter artık. Kimseden hayır gelmeyince tek başına sur yaparken <laughs> Cyber'ın mistik görüntüler. Yok, Beyze ejderha saldırdığında göreceğim onları.
Ya oğlum.
Göreceğim onları.
Beyze bugün ejderha saldırıyordu biliyor musun sen yokken?
Olmadı game mode'la ben ejderha spamlarım.
Hayır, öyle bir şey yok.
Cibo sen, sırf sen kıza açıl yemek ısmarla diye 1000 TL verdi ama o sene. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Geri istiyorum.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Maskar'ın Cibo'nunkine uyguladığı tarife. Senin taşıklı Halis Mavi.
Bu adamlara
Trumpa bok gibi olmuş. Civan'ın yayın bildirimi gelince vücutta oluşan mutluluk.
Bende de böyle ya Anıl sen.
Aynen aynen.
Kahradan haber dedi.
Tamam yine bak. Bugün 10-15 dakika geç açtım. Kalp krizi geçiriyor çocuklar korkudan.
Ne ya? 1,5 saat geç attın orospu.
Yo 8 ya normalde.
Normalde 7.
Teddy izleyen kız sen neden Teddy izlemiyorsun demiştir.
Kahvede sonra adım kayamaya çıkar. Kay derler bana, kay kay. Kay şu yana, kay bu yana, kay aşağı, kay yukarı. Ha oldu. Ondan sonra kaylar bana, kay bana.
Piç ya.
Teku.
Birlikte aldıktan sonra maskar.
Toparlandığımda geri döndüm. Sıcak bir karşılama bekliyordum. Ne dediler sence? Sen tarih oldun.
Aa!
Maskara abi.
Maskar sen ne oldu?
Keşke Teddy'nin ilk geldiği günde deseydim ki siktir git.
Ne alaka ya?
Onlar
Hiç öylesine.
Dostum ya bu adam.
Ne? Playlist'te Mehmet Sait'le Penny olduğunu gören Ta. 20 dakika sonunda ikinci arabayla base'den çıkmaya çalışırken Peniak'la şeyin base'e girişi.
Ben Taha Satır, 19 yaşındayım.
Ya ne kadar alakasız. Maçın 8-0'a doğru gittiğini gören göt delikleri.
El var, el var.
İnternete baksana ya benim.
Yine ne? Yine
Kaleci eliyle
Yo donuyor.
Ay dur lütfen.
<laughs> Ya.
Elimi ayol.
Göt delikleri var ya.
16 saat boyunca Minecraft oynayan Gökhan Oscar'ın en son
Ya doğru bilgi amına koyayım. Vallahi doğru bilgi kanka.
Short'a gidiyorum.
Bu orospu çocuklarına yenilmek istemiyorum ya.
Bu Dust 2 mi lan?
Oynayak mı bugün Dust 2?
Dust 2 mi abi ya?
Nova'yız lan, Nova olacağım ben.
Ben short'a gidiyorum.
Ben Nova olacağım. Minecraft'tan önce oynarım.
Ben
Global global global.
Harbi Minecraft'tan önce oynarım. Bu ne?
Gökhan'la ben bugün yalvardık lan sana.
Bugün yine Minecraft var beyler.
13 saat MC oynadıktan sonra Cibo sabaha kadar oynatmış.
Sen.
Tamam son şunlara da bakayım. Yeter, oyuna gideceğim. Onda onlu kızın Cibo izlediğini öğrenince ben. Dostum Cibo izlemiyorsa onda 10 olmuyor zaten. Max onda 9 olur.
Solda, vitesim sonda.
Bu ne? Kaan abinin PC, MC girmezsin ark girmeye. Ya çok yazıyorsunuz ha.
Evet, bir de yazamıyor amına koyayım.
Ta abinin benim ev güzel derken kesin. Bu meme çok iyi.
10 numara.
Gideriz ümitler. Gogo'nun MC bilgisi.
Yok.
Bitti.
Yok. Bu kadar.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Bir ara Make It Meme'de oynayalım. Çok muhabbet döndü. Komik meme'ler çıkar. Yine drop mu oldu?
Yayın gitti evet.
<laughs> Allah Allah.
Bir daha olmasın, ne alaka?
Alaka seviyesi yok.